Survivor finaline hoş geldiniz. Ben Acun Ilıcalı. Survivor finalinde Recep İvedik ve Fakir yarışacak. Hazır mısınız Recep İvedik ve Fakir?
Haydi gelin, Survivor'ın finali başlıyor.
Survivor finali başladı, koşun.
Bakalım babam birinci olabilecek mi? He? Kapı çaldı. Geldim geldim.
Çabuk kapıyı açın, finali kaçırmak istemiyorum.
Hasan Usta, Survivor'ın finali başladı. Ben oraya gidiyorum.
Tamam fakir zombi.
Hasan Usta, evim ne zamana tamamlanır?
Yarına malikanen hazır, merak etme. Bu malikane var ya, süper oldu süper. İçerisini göreceksin, cennet.
Tamam Hasan Usta, ben Survivor'ı izlemeye gidiyorum. Acaba babam birinci olacak mı? Çok merak ediyorum. Koş koş.
Bugünkü parkurlarımız gerçekten çok zor ve çok tehlikeli. Finale yakışır bir parkur var. Eğer ki bu parkurda düşerseniz ölürsünüz.
Acun abi korkuyorum. Bu parkur ne böyle ya?
Ne oldu lan, korktun mu? Süt çocuğu ne oldu?
Göstereceğim ben sana süt çocuğunu Recep İvedik. Survivor birincisi ben olacağım. Hazırım ben Acun abi.
En tehlikeli Survivor yarışması başlıyor. İlk önce yarışmaların yapması gereken tuzakların olduğu lav havuzunu geçmek. Daha sonra bu uçan koltuğa binip karşılarına çıkan engelleri geçip uçan koltuğu yerine koyduktan sonra tehlikeli asitin bulunduğu parkuru geçmek. Dikkat edin, bu siyah asite düşerseniz ölürsünüz. Ve son olarak da basket kısmında topları patonun içine sokmanız gerekiyor. İlk basket atan yarışmayı kazanır. Bunu unutmayın.
Olamaz ya, o parkur ne öyle? Ben de Survivor'a katıldım da bize hiçbir zaman böyle korkunç bir parkur vermediler.
Hadi babacığım. Lütfen dikkatli ol ve şu paykuyu geç. Survivor'ın birincisi oy. Neyse sessiz olun, yarışma başlıyor. Bu arada fakir zombi, sen malikane yaptırıyordun. Yani büyük bir ev, ne oldu? Hasan Usta yarın evi tamamlayacak, merak etmeyin. Çok güzel olduğunu söyledi.
Yarışma başlıyor. üç, iki, bir ve başlayın. Evet, şu anda başa baş ilerliyorlar. Şu anda lav dolu havuzu geçiyorlar. Fakir, evet lava düşmedi, süper. Şu anda fakir koltuğa bindi. Koltukla havalanacak şimdi. Bu arada iki olan kazanacak. Yani örnek veriyorum, bu yarışmayı fakir kazanırsa fakir bir olacak. İkinci yarışmayı Recep kazanırsa bir bir olacak. İki olan kazanacak. Bu arada Recep de koltuğa bindi. Fakir bir tık önde. Recep koltukla aşağı iniyor. Bakalım engelli kısmı geçebilecek mi? Recep şu anda helikopter koltukla ilerliyor. Evet, çok güzel geçti engelleri. Recep neredeyse fakire yetişmek üzere. Bayağı hızlandı. Fakir şu anda Recep İvedik'in önünde. Fakir son parkurda geçiyor. İlk basket atan kazanır. Bunu unutmayın. Fakir şu anda basket toplarını alıyor sandıktan. Fakir ilk basketi attı, atamadı. Girmedi. İkincisini de atıyor, girmedi. Recep de sona ulaştı. Evet, zıpladı. Recep de basket toplarını alıyor. Bakalım Recep İvedik atabilecek mi? Recep İvedik attı ve Recep İvedik ilk turu aldı.
Ya olamaz ya, olamaz. Nasıl atamadım ya? Şu topu şuraya nasıl atamıyorum ya? Şuna baksana, girmiyor. İlk turu Recep aldı. Bu turu da Recep alırsa kaybedeceğim Survivor'a. Survivor'ın birincisi benim olmam lazım. Recep İvedik olmaması lazım. Ben kazanacağım Survivor'a. Bu turu ne olursa olsun kazanmam lazım.
Şu anda Recep İvedik ilk turu aldı. bir sıfır Recep önde. Eğer ki bu turu da kazanırsa Recep İvedik Survivor'ın birincisi olacak. Yani fakirin kazanmaktan başka şansı yok. <laughs> Bırp bırp. Fakir ne oldu koçum, ne oldu? Survivor'ın birincisi belli. Seni iki sıfır tokatlayacağım.
Bana bak Recep İvedik, doğru konuş. Aklını alırım senin, ona göre. Görüşeceğiz bakalım, bu turu kazanacağım.
Tamam fakir, sakin ol.
Tamam Acun Bey, ama dediklerini duymuyor musunuz ya? Neyse, görüşeceğiz Recep İvedik.
Kavgaya gerek yok. İkiniz de bu zamana kadar geldiniz. Sizler finalistsiniz. Diğer yarışmacılar gibi değilsiniz. Finale kadar çıkmayı başardınız.
Bu turu ne olursa olsun almam lazım.
İkinci tur başlıyor. Hazır mısınız? Bu turu da Recep kazanırsa Survivor'ın birincisi olacak. Fakirin kazanmaktan başka şansı yok. Yarışmayı başlatıyorum. üç, iki, bir ve başlayın.
Koş koş koş. Bu yarışmada ne olursa olsun kazanmam lazım. Yardır fakir, yardır çabuk.
Kazanamayacaksın fakir. Ben kazanacağım.
Bas fakir bas, çabuk çabuk çabuk. Şuradaki engelleri de geçmem lazım. Haydi bakalım, gidiyoruz. Sol. Sağ.
Az önce de bu parkuru ilk önce sen bitirdin fakir. Sanki ilk önce bitirsen ne olacak? İlk basketi ben atacağım yine. <laughs> Evet fakir şu anda bir tık önde. Son parkuru da geçiyor. İlk basket şansı yine fakirde olacak. Bakalım ilkinde basket atabilecek mi? Topu aldı. Fakir ilkini atamadı. Şimdi ikincisini atıyor ve fakir attı. Ve fakir bu turu kazandı.
İşte bu, işte bu be. Kazanacağımı söylemiştim, kazanacağımı söylemiştim, kazandım.
Oh tamam güzel. Fakirin bu turu alması çok iyi oldu. Kaybetmedi. Hala da şansımız var. Hadi fakir al şu turu da Survivor'ın şampiyonu ol.
iki bin yirmi bir Survivor'ın şampiyonu benim babam olacak. Hadi bastıy babacım. Başarabilirsin bunu, bastıy. Güveniyorum sana fakir, lütfen. Şu Survivor'ı kazanmadan gelme.
Evet sayın seyirciler, bakalım Survivor iki bin yirmi birin şampiyonu kim olacak? Son tur. Bu turun kazananı Survivor iki bin yirmi birin şampiyonu olacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın şunu unutmayın. Yenseniz de yenilseniz de her ikinizi de tanıdığıma çok memnun oldum gerçekten.
Sağ olun Acun Bey, çok teşekkür ederim. Biz de sizi gördüğümüze gerçekten çok sevindik. Sizi tanıdığımız için de çok şanslıyız. Gerçekten çok zengin birisiniz yani. O kadar zenginsiniz ki uçaklarınız var, helikopterleriniz var. Yani hepsi çok güzel.
Sağ ol fakir, sağ ol ama şimdi yalaklığın sırası değil. Son yarışmamız başlıyor. Haydi bakalım.
Ne yalaklı Acun abi ya. Ben sadece öyle sizi sevdiğimden söyledim yani.
Herkes senin yalak olduğunu öğrendi fakir. Yalak fakir. Yalaksın oğlum, yalaksın. Acun abi bile biliyor senin yalak olduğunu.
Göstereceğim ben sana şimdi son turda.
Neyse başlıyoruz. üç, iki, bir ve başlayın. Evet, ikisi de şu anda lav havuzunu geçti. Recep uçan koltuğa bindi. Hemen engelleri aşmaya çalışacak. Uçan koltukla iniyor aşağı ve karşısına çıkan bariyerleri aşıyor yavaş yavaş. Evet, Recep İvedik şu anda parkura, son parkura ulaştı. Recep İvedik son parkuru yapmak üzere. Bayağı bir hızlandı. Recep İvedik artık basket kısmına ulaştı. Şampiyonluğu oynuyor şu anda. Fakir bayağı bir geride kaldı. Recep İvedik atmaya çalışıyor. Atamadı. Fakir bayağı bir geride kaldı. Şu anda Recep İvedik atmaya çalışıyor. Bakalım atabilecek mi? Recep bir daha kaçırdı. Fakir de basketbol toplarını aldı. Şimdi fakir atmaya çalışıyor. Recep İvedik bir top daha attı, girmedi. Bir top daha atıyor. O da girmedi. Fakir atacak mı? Fakir atıyor. İnanılmaz. İkisinin de topları girmiyor.
Gir artık gir. Neden girmiyor ya? Atıyorum. İşte bu, attım.
Ve fakir kazandı. Survivor iki bin yirmi birin kazanı fakir oluyor.
Fakir aşkım. Allah, babam kazandı.
Adamsın fakir, adamsın.
beş yüz bin T L bizimdi. Biz kazandık. Gerçekten şu anda ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Vallahi çok garip hissediyorum yani. iki bin yirmi bir Survivor şampiyonu oldum. Vallahi Survivor şampiyonu olamayanlar kudursun, çatlasın. Ne halleri varsa görsünler. Recep İvedik bana gerçekten çok artistlik yaptı. Gördünüz parkurda ona neler yaptım. Acımadan valla tüm marifetimi gösterdim ona ve parkurda onun işini bitirdim.
Ben şimdi sana göstereyim. Sen kim artistlik yapıyorsun lan? Ne diyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Ulan Recep İvedik ne yapıyorsun? Acun Bey görüyor musunuz şunun yaptığını? Şimdi ben sana başlarım ha, ne yapıyorsun?
Sakin olun, sakin olun.
Acun Bey yani yaptığı ayıp ya, görmüyor musunuz? Recep İvedik akıllı ol.
Tamam tamam. Bir anlık sinir. Affedersin.
Böyle sinir mi olur ya? Neyse Acun Bey çok teşekkür ederim. Survivor'ın birincisi oldum. Artık şehrime dönüp karımı, sevdiklerimi, abimi, oğlumu görmek istiyorum. Gerçekten hepsini çok özledim. Survivor'ın birincisi olduğum için de çok mutluyum.
Fakire tekrardan tebrik ediyoruz. Recep İvedik'i de yuhluyoruz. Yuh yuh Recep İvedik. Yazıklar olsun sana. Kazanamadı. Ağla Recep İvedik, ağla.
Neyse o ağlamaya devam etsin. Ben de artık evime dönmek istiyorum. Ağla Recep İvedik. Bu arada Acun Bey, şu benim para ne zaman banka hesabıma yatar?
Merak etme fakir, beş yüz bin T L ödül senindir. Hemen banka hesabına yatıracağız.
Çok sağ olun. Ben artık Dominik'ten kurtulmak istiyorum. Şehrime dönmek istiyorum. Haydi yollayın beni.
Tamam, uçağın hazır. Haydi yallah.
Oh canım şehrim, şu şehre bak ya. Hava burada bayağı bir soğukmuş. Üşüdüm ya. Hasan Usta ben geldim.
Hoş geldiniz Fakir Bey. Hayırlı olsun, birinci oldunuz. Tüm aileniz var ya evde sizi bekliyor.
Aynen Hasan Usta, izledin mi beni? Recep İvedik'in var ya içinden geçtim içinden.
Vallahi Fakir Bey birazcık meşguldüm. Burada, burada fakir zombiye bir malikane yapıyorum. Yarına tamamlamak istiyorum, o yüzden birazcık meşguldüm, izleyemedim finali.
Neyse özetini izlersin. Ben artık eve gidiyorum. Haydi görüşürüz. Ailemi çok özledim çok.